Voyager Buddies'in yeni bölümünden hepinize hoş geldiniz diyorum ve bugün sizlere adını yanlış telaffuz edeceğimi düşünüyorum ama Hechingen
Aynen. Bu Hohenzollern Kalesi.
Kalesi'nden sesleniyoruz ve bugünkü bölümümüz
Almanya.
Emre'nin doğum yerinden size seslenmeye karar verdik.
Aynen öyle. Benim için
Evet efendim, şu anda ya bu başlamadan önce ben birkaç bir kelam edeceğim Emre müsaadenle.
buyur Emre.
Gençken ya daha doğrusu Emre ile üniversitedeyken biz böyle hep şey yapardık. İşte bir şeyler yapalım, onu yapalım, bunu yap. Resmen şu an yapıyoruz biliyor musunuz? Ya şu an ya şu karşımızda bir kamera, ışık, anasını şurada araba ve gecenin bir vakti canımız istedi geldik burada podcast bölümü çekiyoruz.
Aynen.
Ne kadar büyük bir nimet olduğunun yani işte gençliğinde hayal ettiğin şeyler yavaş yavaş gerçekleşiyor, bilmiyorum.
Aynen öyle.
Yani
Kesinlikle.
çok mutluluk verici, bir taraftan da donuyoruz.
Farklı bir duygu. Güzel bir duygu.
<laughs>
Evet, bayağı soğuk. <laughs> Şu an böyle durduğumuza bakmayın.
Aynen.
İçten içe donuyoruz aslında.
Aynen. O zaman Emre bölümümüze başlayalım mı? Hatta ben şöyle şey yapayım.
Aynen öyle. Başlayalım Emre.
Direkt sana şeyle başlayayım Emre. Şimdi Almanya'nın bir sistemi var. Eyalet sistemi varmış sanırsam.
Evet Emre.
İlk sana bunu sorayım. Ben de sabahtan beri şey yapıyoruz, plakalar ondan muhabbet ediyoruz ama kafam karıştı.
Hı hı.
Mesela Stuttgart bir eyalet mi, bir il mi ya da ne? Ya da bunun nereye bağlı?
Şimdi eyaletler Baden-Württemberg. Yani benim bulunduğum bölge için örnek verelim. Bulunduğum bölge Baden-Württemberg eyaleti.
Evet.
Bu Baden-Württemberg eyaletinin başkenti var bir tane. Yani baş şehri, başkent olarak geçiyor. Buranın başkenti Stuttgart.
Başkent. Yani ortada, yani Amerika gibi düşünürsek Kaliforniya, Kaliforniya'nın işte San Francisco başkenti olabiliyor.
Başkenti Stuttgart. İl. Aynen. Aynen öyle. Aynen öyle. O şekilde düşünebilirsin.
Eyvallah.
Onun haricinde il ve ilçeleri var işte.
Evet.
Ama buradaki olaylar şu, bağlı olduğun ilin ya da bağlı olduğun, eğer ilçen büyük ise bağlı olduğun ilçenin işte plaka kodları falan var işte.
Ya o çok saçma değil. Mesela Emre ile arabada konuşuyorduk. Stuttgart'ın S ama Stuttgart'ın altında bulunan bir il ya da şey ilçenin de kendine ait bir plaka.
Aynen.
O ya nasıl karar veriyor ben anlayamıyorum onu yani.
Ya aslında şöyle, zaten büyük illerin hepsinin hemen hemen plakası belli. Nasıl bizde 81 ilin plakası belli.
Evet.
Ama bizde mesela ne yapıyorsun? Hani atıyorum, örnek vereyim, Sivas'tan geliyor.
Evet.
Ama hani Sivas sadece tek Sivas değil ki. Sivas'ın çevresinde bir sürü ilçeleri var.
Evet. Mesela sallıyorum Hafik, Zara, Suşehri.
Ha mesela aynen. Hani ne oluyor? Bazen rakamlardan işte son rakamlara göre belirlemişler belli bir süre.
Evet.
Sonradan o da kalkmış. Burada öyle o şekilde değil. Mesela burada Balingen'in BL olarak işte Hamburg'un, Hamburg zaten kendi hani hem eyalet hem eyalet başkenti. Çünkü Hamburg'un ayrıyetten bir şeyi yok.
Yani o şekilde yani eyalet yani yapmışlar. Büyüklerin hepsi hemen hemen tanınıyor. Onun haricinde çevresinde bulunan o ufaklar, mesela benim BL plakam.
Evet.
Yani onlar da daha bölgesel olarak biliniyor. Ama başka bir yere gittiğin zaman adam sana soruyor. Nereden geliyorsun mesela.
Anladım.
Yani çok böyle şey olmuyor ya, sıkıntı olmuyor.
Peki insanların merak edeceği diğer bir soru eğitime mi? Sen burada liseye kadar eğitim gördün aslında.
Aynen öyle. Hı hı. Aynen.
Ve mesela şimdi işte annemin bizim burada akrabalarımız da yaşıyor. Onlarla da konuştum. Mesela meslek okulunda okuduklarını söylüyorlar.
Aynen.
Bu sistem nasıl ilerliyor? Yani ilkokul kaç sene, bu meslek denilen şey tam olarak ne? Üniversiteyle bu meslek arasındaki fark ne? Ya oradaki sistem ne yani?
Yani burada şöyle bir sistem.
Bizden farklı olarak.
Ya bizden farkı aslında çok bir fazla yok. Bizde nasıl mesela birinci sınıftan dördüncü sınıfa kadar bir şekilde gidiyor. İlkokul olarak. Ondan sonra beşinci sınıftan işte 10. sınıfa kadar normal bir temel orta eğitim olarak geçiyor.
Evet. Hı hı.
O orta eğitimden sonra zaten bakılıyor. Yani bu kişi daha akademik bir eğitim seviyesine mi devam etmeli? Yani üniversite okumalı ya da işte hani 2 senelik mi okumalı falan. Ya da bu kişinin kabiliyeti ne şekilde? Mesleğe mi gitse daha iyi? Bunun kararını vermeye çalışıyorlar. Ondan sonra işte bu işte 10. sınıftan sonra işte iki tane sınav oluyor.
Evet.
Bu sınavlardaki aldığın ortalamaya göre, şeye göre ve işte hocaların da senin tavsiyesine göre sen ona göre.
Tavsiyesini. Diyelim ki sen mükemmelsin, tamam mı? Hoca çok yanlış bir karar veriyor. Orada hocanın çok büyük bir etkisi var mı?
Ya şöyle, hocanın çok büyük bir etkisi var mı? Tabii ki de var. Çünkü gün sonunda sana verdikleri o ortaokul diplomasında bir tavsiye bulunuyor. Sen şimdi bu tavsiyeyi aldıktan sonra ben atıyorum hani 11. sınıf gimnazyum dedikleri bir sistem var.
Evet.
Gimnazyumda işte daha akademik seviyede, yüksek seviyede gidip gitmek istediğin zaman ulaşman gereken seviye. Buraya başvur, yani gimnazyum okullarına başvurmak istediğin zaman bu iş zorlanıyor.
Sıkıntı mı?
Yani daha bir sıkıntılı bir hal alıyor. Yani kolay olmuyor. Ha, başaran var mı? İlla ki var. Çünkü eğer kendini ispatlayabilirsen ya da burada başvuru mektupları da oluyor. Neden? Hani hedefin ne falan. Ya bunu ciddi bir şekilde karşı kişilere getirebilirsen ya da anlatabilirsen olabilir tabii. Neden olmasın?
Anladım Emre. Şimdi bir de ilginç bilgileri okuyordum Emre. Şey diyor.
Hı hı.
Biz şimdi mesela otobanda da sürüyorsun sen. Genelde radarlar var.
Evet.
Burada adamlar şey yazmış. Ben sana okuyorum aynen cümleyi. Almanya'daki otoyolların %65'inde hız sınırı yoktur.
Evet.
Gerçekten öyle mi?
Doğru.
<laughs> Biz niye hep hız sınırı olan yerlerdeyiz ya?
Bugün sana anlattığım mevzu aslında Landstraße dedikleri, yani benim burası Stuttgart'tan sonra, daha doğrusu Tübingen'e kadar gene gidiyor. Tübingen'den sonrası daha böyle hani buranın kırsalı olarak geçiyor ve otobanlar buradan geçmiyor. Otoban benim aşağı yukarı 20 kilometre ilerimden geçiyor ve direkt Zürih'e iniyor.
Ha, anladım, hatırladım. Doğru. Bunun Türkçe'de bir karşılığı var mı bunun şeyin?
Vardı da aklıma gelmedi.
Atı.
Bugün de aklıma gelmedi hatırlarsan.
Evet doğru. Doğru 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 doğru.
Var. Onun bir karşılığı var da aklıma gelmedi.
Doğru diyorsun ama. Peki emmi şöyle bir soruyla devam edeyim. Diyelim ki Almanya'ya gelecek arkadaşlar var. Sence ilk Almanya'yı nereden gezsinler? Yani neresi güzeldir? Sen nereyi tavsiye edersin?
Yani
Senin memleketin dışında.
benim memleketim dışında ben nereye tavsiye ederim? Kesinlikle Baden-Württemberg, Münih.
<laughs> Ve kaç gün ayırsınlar tahmini?
Yani ben şöyle diyeyim, gittikleri yere de bağlı bu. Ama mesela Münih, Stuttgart'ı pek yani görülebilir ama illaki yani bir yer tavsiye edeceksek Berlin mesela buralar olur ve buralara da en az 3 gün, 4 gün yani güzel gezebilmek için adına biraz bir şeyler görebilmek için 3-4 gün mutlaka planlamaları gerekir.
Evet. Eyvallah. Peki mi? Biz şimdi arabayla vesaire geziyoruz ama toplu ulaşımla gezmek isteyenler için bizim gibi İstanbul, işte İstanbul'da İstanbul kart var, öğrenci kartı var, ekstra bir ton zilyon şey var.
Hı hı.
Buradaki sistem nasıl? Otobüs var. Mesela Stuttgart'ta ben desen sen olmasan ben kendi başıma nasıl turlarım?
Aynen. Şimdi şöyle orada otomatlar var ya da işte gişeler var.
Ya da Berlin'de.
Bu gişelerden ya gitmek istediğin rota ya bilet alabiliyorsun. Diyorsun ki ben burada hani buradan biniyorum ya bundan 5 durak sonra ineceğim.
Hı hı. Evet.
Onun belli böyle klasmanları var. İşte o klasmana göre bakıyor. Eğer o bölge içindeysen atıyorum 2 euro, 3 euro, 4 euro örnek veriyorum.
Ona göre sistemlendi.
Ona göre yani uzaklaştıkça tabii fiyat da artıyor. Ya da günlük kart alabiliyorsun. Bir seferlik ödüyorsun. Hani biraz fazla ödüyorsun. Ama birden fazla bineceksen otobüse mesela gün boyu gezeceksen öyle bir kart daha iyi. Haftalık var, grup kartları var. Buna göre değişiyor. Genelde sistem Almanya genelinde aynı mantıkta ilerliyor.
Şey peki öğrenci kartı gibi seçenekleri vesaire.
Var. Öğrenciler de var aynı şekilde.
Peki mesela ben Türkiye'de öğrenciyim. Burada sence yaptırabilir miyim?
Yani şöyle ki üniversite kartları var.
Evet.
Buradan indirimli bir şekilde alınabiliyor. Yalnız bunu direkt gidip de gişeden ha ben üniversiteliyim deyip de hadi şey yapamıyorsun. Bunu başvurman gerekiyor. Ya da o gişeye gidip işlem yapman.
Ha, bir sistem
İşte öğrenci belgesi falan vesaire.
ekstra iş. Burada bir <laughs> ilginç bilgi daha var. Demin hız sınırı dedik ya emmi. Almanya'da otoyollarda yakıtın bitmesi yasa dışıdır.
Evet, aynen.
Ciddi mi ya?
Eğer yakıtın biter ve sen orada kalırsan suçlusun ve çok büyük cezası var. <laughs> Çünkü sen aracının yakıtını kontrol edebiliyorsun.
Kontrol etmen gerekiyor.
Göstergesi var. Gideceğin yer belli. Bunun yetip yetmeyeceğini ya da doğru zamanda şey yapman gerektiğini.
Anladım. Yani zorunluluk. İyi bilgileri doğru vermişler.
Aynen öyle.
İyi. Sevindim. Ve benim bugün de çok kıl olduğum bir konudan bahsedeceğim. Almanya'da tüm perakende ve marketler pazar günü kapalıdır.
Pazar günleri kapalı.
Resmi olarak dinlenme gündür. Ya bu adamlar tam dinleniyorlar ama yani her pazar günü bir insan evde yatmak ister mi ya?
İstemez. Bence buradakileri de bu konudan çok muzdarip ya da buna karşı. Ama bir şekilde herkes
Ya da normal diyelim ki şeyde çalışan, plazada çalışan bir adam diyelim. Sallıyorum hafta sonu çıkıp ailesiyle bir şey yapmak istiyor falan filan. Ya adamlar kapalı, nereye gidecek bu insanlar? Ya esnaf da kapatıyor işin kötü tarafı.
yani evet, evet.
Alışveriş alışveriş yok.
Ya iş hukukunun içine giriyor bu mevzu. Burada birkaç kanunla bunu şey yapmışlar. Hani uzun zamandır böyle bir durum. Bana sorarsan zaten vardiyalı sistem. Herkes farklı bir şekilde çalışıyor.
Evet.
Herkes değişmeli olarak yapabilir. Çünkü eğer pazar günleri çalıştığın zaman ekstradan farklı ödüyorsun yani ücretini.
Ücret. Daha
Tabii maliyet artıyor. Burada birçok işveren gibi kimse bu maliyetin altına da girmek istemiyor. Ama zaten kanunen reglama olduğu için hiç o konulara girmiyorlar.
evet. Anladım emme. Peki emme, Almanya'da din konusunu konuşursak tamamen bunlarda hani mezhep ayrımı vesaire de var.
Haha.
Bunların din konusundaki şeyi ne, sen aşina mısın bu konulara? Hristiyan ağırlıklı.
Yani şöyle söyleyeyim. Hı hı, aynen. Ya burada hemen hemen her dinden zaten temsiliyet mevcut. Artık eskisi gibi Hristiyanlık da olsun, diğer dinler de olsun burada gücünü kaybetmekte. Yani bakıldığında. Çünkü mesela burada kilise vergisi denilen bir vergi var.
Harbi mi?
Aynen. Burada herkes kiliseye üyedir. Aynı bizde nasıl düşün hani camilere üye olmak gibi.
Ha, Müslüman evet, Diyanet Bakanlığı gibi.
Aynen. Aynen. Ama burada üyelik var işte. Burada artık gençler tamamen aynen yani kiliseye.
Parti üyesi gibi üyelik.
Ben bu kiliseye memnunum. Çünkü Ortodoksluk var, şeylik var.
Şey gibi.
Hangi hani mezhep hangi şeydense kayıt altında herkes kiliseden çıkıyor.
Ha, kayıt altında yani her şey.
Mesela ben kendi çevremdeki Hristiyan arkadaşlardan vesaire örnek verecek olursam birçoğu artık ne kilise vergisini ödüyor ne de herhangi bir kilisede kaydı var.
Bu kilise vergisi dediğimiz olay doğduğunda tanımlanan bir şey gibi mi? Kimlik gibi.
Eğer evet aynen öyle. Hemen hemen herkes şey yapıyor. Bir işte biz bu durumdan şey değiliz. Biz direkt hani Müslüman olduğumuz için
Hı hı. Evet.
Sizi de kayıt altına alıyorlar mı mesela? Sen Müslümansın, sen Yahudisin.
Ya zaten aynen şeyin de aslında belirtiyor.
Yazıyor mu resmi kayıtlarda? Bizde de yazıyordu mesela eskiden kimlikte İslam, sonradan kaldırdılar.
Yazıyordu. Yok, şu an yazmıyor. Kalktı, şu an bizim kartlarda da yok.
Anladım emmi. Bir şey demişler emmi. Almanlar asla tam milli marşlarını söylemezler. Bu ne demek oluyor?
Evet. <laughs> Şöyle söyleyeyim. Bence birçoğu bunu bilmiyor. <laughs> Evet, kesinlikle.
Harbi mi? Milli marşlarını mı bilmiyorlar yoksa?
Ya milli marşını %100 yani mesela bilen yok. Ben bile bazen arkadaşlarla konuştuğum zaman biz o konuda mesela çok daha farklı bir hassasiyet gösteriyoruz.
Evet.
Ya bizim için o çok aynen öyle.
10 kıtayı da bize çocuklukta ezberletirler.
Bilmesek bile birinden duyduğumuz zaman hemen tamamlayabiliyoruz.
Evet.
Direkt otomatikman böyle işlemiş.
Kelimenin devamı geliyor.
Ama burada mesela birçoğu direkt başlangıçlarını bilir. Tamam, odur.
Devamı yok.
<laughs> Dahası yok.
Aha şey Almanya'da evlenme yaşı 18.
18. Yo, öncesinde de evlenebiliyorsun. Yani şey yapabilirsin.
Evet, aile izniyle mi?
Aynen, özel izinlerle falan vesaire bir imkan var.
Peki şöyle bir şey yazmışlar. Almanya'da yasal alkol alma yaşı 16.
Aynen. 16 yaşından itibaren içebilir.
Ben bunu hiç bilmiyordum.
Alkol kullanabilir.
Ben bunu hiç bilmiyordum. Ben hatta Amerika'da 21 ya, burada da bizim gibi 18 falan diye düşünüyordum.
Aynen. Yok değil. Burada 16 yaşında direkt başlayabiliyor.
Allah Allah. Almanya'da halka açık yerde sigara içmek yasal değildir. Almanya'da halka açık yerlerde sigara içmek yasaktır yazıyor hatta.
Halka aynen öyle. Şöyle, sigara içebileceğin yerler belirli.
Özel kapalı alan.
Yok, açık alanda da içebiliyorsun.
Mesela sen şurada yakabilir misin yaksan?
Ya şu an burada yakarsın. Burada sıkıntı yok.
Ama halka açık alan bura.
Halka açık alan. Ya işte diyorum ya, o bilgi tam değil, spesifik.
Spesifik.
Yani sigara içebileceğin yerler bellidir.
Hı hı.
Genellikle kafana göre her yerde istediğin, ya şu an dışarıdasın. Hani her yerde içebilirsin. Sıkıntı yok da atıyorum mesela merkeze doğru gittin.
Evet.
Hani şey yaptığın yerlerde belli yerlerde belirli yani yerler belirlenmiş oluyor. Mesela bugün havalimanında giriş kısmının sol tarafında hatırlarsan direkt bir bölge vardı.
Hı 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 hı.
Yerde markajlanmış.
Ha evet.
Sadece orada içebiliyorsun mesela.
Havalimanına özel olarak.
Aynen. O arabama yürürken sigaramı içeyim. Ha, içiyorlar mı? İçiyorlar ama yakalandıkları zaman direkt cezası var.
Peki üniversite ücretsiz mi Almanya'da mı?
Hayır.
Para ödüyorsun.
Ödüyorsun.
Yani herhangi bir üniversitede mi? Yoksa devlet üniversiteleri mesela ücretsiz o.
Yo, her üniversitede hiç fark etmiyor.
İlla ki her türlü ödüyorsun.
Evet. Aynen öyle.
Fiyatları tamam, burs alamadın.
Burs falan var tabii böyle bu durumlar olduğu zaman.
Normal üniversiteye gitmek istiyorsun.
Burs alamadın, normal okuyacaksın falan, ödüyorsun. Mutlaka ödüyorsun.
Ortalama bir fiyat bilgin var mı?
Yani ortalama bir fiyat bilgin yaptığın şeylere göre değişir. Ben geçen kendim için master'a bakmıştım. Aşağı yukarı baktığım üniversite 15 bin euro civarında bir şey çıktı.
Dönemlik mi, yıllık mı, 2 yıllık mı?
Yanlış hatırlamıyorsam bu 3 semester için.
3 sene, 1,5 senelik için.
Aynen. Aynen, 1,5 senelik için.
Anladım. Allah iyiymiş. Ne demişler? Çocuklara okulda ilk başladıklarında şekerleme, oyuncak gibi hediyeler verilir.
Aynen.
Sana da harbi mi?
Schultüte olarak veriliyor. Hatta böyle bir huni şeklinde böyle ufaktan büyüğe kadar var.
Sen
Ondan sonra onun içi tatlılarla böyle güzel şeylerle dolduruluyor ve bununla ilkokul gününe başlıyorsun. Bende de vardı, kardeşlerimde de vardı. Hatta fotoğraf bulursak fotoğraf bile yayınlayabiliriz.
harbi mi?
<laughs> Onu bir annemle görüşmem lazım.
<laughs> Süper.
Fotoğraflar onda çünkü. Eğer bulup gönderirse <laughs> yayınlarız.
Emre, senin memleketinden çok ilginç bir bilgi buldum. Hamburger adını Hamburg'dan almış yazıyor.
Ya orada çok farklı rivayetler var.
Kentinden almıştır. Gerçek mi doğru mu? Ha, tam kesinliği yok.
Öyle diyorlar ama tam kesinliği yok o bilginin. Yani %100 netliği yok yani. Ama evet, birçok rivayet şu an onu göstermekte.
Ha, bak değişik bir şey de Alman sinemalarında tuzlu mısır yerine tatlı mısır tercih edilir.
Daha çok evet.
Ha, öyle bir şey mi var? Tatlı mısır nasıl oluyor?
Ya normal şekerleme ya. Yani böyle bizim bildiğimiz gibi mesela şekeri normal şey yaptığını düşün. Yani onun üstüne böyle.
<laughs> Bir şeyler geliyor zannettim o yüzden.
Aa, yok yok.
Bu arada arkadaşlar şu arka tarafı şu anda zifiri karanlık orman. Yani onu da söylemiş olalım.
Evet. <laughs>
Bunun dışında Münih dünyanın en dakik ikinci büyük havalimanıymış. Değişik bir bilgi.
O bilginin güncelliğine bakmak lazım şu an. En son sıkıntı yaşıyorlardı ama olabilir.
Ha, olabilir. Fanta'yı Almanya'daki çöllerde yıldız bir bileşen olarak kullanıyorlar. Bu ne demek ya?
Onu tam bilmiyorum ama şöyle bir muhabbet var.
Çöllerde yıldız.
Fanta Almanya'dan çıkmış.
Evet.
İkinci Dünya Savaşı'nda,
Aynen öyle bir bilgi var burada.
aynen öyle. İkinci Dünya Savaşı'nda Amerikalıların Coca-Cola'yı mesela ilk Coca-Cola çıktığında ağrı kesici yani bir şeyde olarak geçiyordu.
Aha.
Ve tabii Amerikalıların elinden bunu hani şey yapamadıkları için onlar da kendileri Fanta'yı geliştirmiş bulunuyorlar.
Evet, hatta bak direkt cümleyi de okuyayım emmi. İkinci Dünya Savaşı sırasında Coca-Cola şurubunun Nazi Almanya'sına ithal edilmesi zordu. Sonuç olarak Almanlar Fanta olarak da bilinen tatlı portakallı sodayı yarattı. Bir şey değil mi?
Aynen öyle.
Demin aşağıda işte akrabalarımızdayken mesela Türkiye'de biz şey yaptık. Fanta ile kolayı birbirine katıyorduk. Biz çocukken de yapıyorduk bunu. Dedik sonra Almanya'da falan var. Baktım bizim ekipteki arkadaşlar şaşırıyor. Dedim hiç mi denemediniz? Yo dedi. Yarısı hiç hayatında öyle bir şey yapmamış. Burada daha demin aşağıda puan hazırı var aynen.
Bilmiyorlar. Burada hazırı var. Evet, aynen. <laughs> Burada ben ufaklığımdan beri biliyorum sürekli.
Demin içtim yani.
Spezi olarak geçiyor mesela.
Biz onu manuel yapıyorduk. Fanta ile kolayı alıp karıştırıyorduk.
Ya, aynen.
Evet, bu arada demin İspanya Almanya maçı vardı aşağıda bu arada Dünya Kupası da.
Aynen öyle. Ben de onu izliyordum.
Harbi <laughs> bayağı yaklaştı.
<laughs> Aynen.
Almanya sanırsam bu maçı kaybederse paket gibi.
Kaybederse paket, evet.
Allah acaba
Sıkıntı olmuş olacak.
<laughs> Değişik. Yani Almanya'da gruplardan çıkamadan.
İlk olur herhalde. Sanırsam son Dünya Kupalarında genelde hep böyle son 16'ya mutlaka kaldı.
Evet. Evet.
Bakalım.
Bakalım hayırlısı diyelim emmi ya.
Hayırlısı.
Ne demiş? Almanya 400 ile dünyada en fazla hayvanat bahçesine sahip ülkedir.
Evet. Aynen öyle.
Almanya dünyada en fazla futbol taraftarı kulübüne sahip ülke. Futbol çok seviliyor Almanya'da.
Çok. Çok.
Gerçekten seviliyor mu o kadar ya?
Evet. Hatta benim en son şöyle söyleyeyim. Staj yaptığım bir yerde arkadaşım, daha doğrusu arkadaşım demeyeyim. Hocam, mentörüm şunu demişti. Futbol Almanya'da dinlerden daha kuvvetli. Ama cidden öyle, doğru diyor.
Estağfurullah. O zaman şimdi eğlenirlerse büyük şey...
Burada çok büyük hayal kırıklığı olur.
Allah Allah.
2008 Dünya Kupası'nı hatırlıyorum. Türkiye-Almanya maçı.
Evet.
İşte son o efsanevi maç. Eğer orada böyle son dakikada atsak şey yapıyorduk.
Geçsek.
Ortalık böyle kıyamet günüydü. Özellikle o seneki Dünya Kupası'nı hiç unutmam.
Avrupa.
Avrupa Kupası'nı hiç unutmam. Mükemmeldi. Almanya'da da tabii Almanya'da iyi gidiyordu.
Evet.
8-0 falan böyle Suudi Arabistan'ı bitirmişti böyle.
Bizi tabii değişik ya.
Çok
Hem şurada bir ki
onun revanşı olacak yalnız. O maçı tekrarlayacağız zamanı geldiğinde.
sana şurada şöyle bir madde göstereceğim.
<laughs>
14. maddedeki kelimeyi gerçekten var mı okuyabiliyor musun? <laughs> Ben anlamadım çünkü o ne öyle ya.
Uf, evet var.
Bir manası var mı o kelimenin biliyor musun?
Ya emmi bu ne biliyor musun? Bu artık böyle atıyorum Donau bölgenin adı, tamam mı?
Evet.
Dampfahrtschiff işte bu şeyli gemiler vardı ya eskiden.
Ek gibi bir şey mi? Buharlı.
Buharlı.
Hı hı.
Buharlı, yok bilmem elektrik falan hepsinin böyle türemesinden oluşan. <laughs> Ama evet Almanya'da öyle bir olay var ya.
79 harf uzunluğunda.
Çok sen onu diyorsun mesela, ben sana şöyle güzel bir bilgi vereyim. Almanya'nın en kısa sokağı da Tübingen'de.
En sıkı, en kısa.
Kısa.
O nasıl oluyor yani nasıl?
Ya şöyle söyleyeyim sana, iki tane sokak böyle geliyor.
Evet.
O iki sokağı böyle kesiştirmemişler. Arasında şöyle şu kadar böyle bir yer var. Oraya bile sokak adı vermişler. Almanya'nın en kısa sokağı olarak.
Güzelmiş bu bilgi.
Aynen.
Dikeyde de gider. Eyvallah. <laughs> Dünyada ilk basılı kitabın Almanca olduğu gerçeği.
Hatta bugün yine Tübingen'de gittiğimizde üniversitede hatırlarsan.
Aa müzede. Doğru. Direkt orada.
Aynen öyle.
Harbiden bakın. <laughs> Bilgiyi ben bile görmüşüm ya.
<laughs> Aynen öyle.
Doğru. Aa, başka ne var? Almanca, Almanya, İsviçre, Lüksemburg gibi ülkelerde resmi dildir.
Almanca konuşuluyor. Evet. Yani şöyle söyleyeyim.
Nerede?
Lüksemburg'un Almanca konuşan bölgesi var. İsviçre'nin de yine aynı şekilde. Gerçi hani her birinin bölgeleri var.
Aa,
Ama resmi dilleri evet genellikle Almanca.
I see. Almanya'nın %33'ü ormanlar ve ormanlık alanlar tarafından <laughs> işgal edilmiştir. O ne demek ya? <laughs> Değişik bir bilgiymiş. Harbi ilginç bilgiler. Vallahi emmi senin eklemek istediğin var mı? Bayağı şey yaptık yani böyle benim anlatabileceğim otomobilleri fena.
Yani eklemek otomobil aynen.
Ondan da şey yapabiliriz.
Almanya bir otomobil ülkesi.
Evet.
Zaten büyük markalarında Mercedes, Audi, Volkswagen.
Şimdi Mercedes, Audi, başka Opel.
Ondan sonra Opel var. Şimdi Opel direkt Almanların elinde değil ama Opel var.
Hı hı.
Ondan sonra onun haricinde böyle niş olarak adlandırdığımız özel böyle senede 5-10 araba üreten özel markalar var
Buradan çıkma. Vay. Ferrari tadında markalar mı?
gibi aynen. Ya Ferrari biraz daha büyük kaçıyor ama böyle Rolls-Royce buranın değil ama Volkswagen grubuna ait.
Rolls Royce buranın değil, değil mi?
Yo tövbe.
Değil mi?
Evet. BMW grubuna ait.
BMW de buranın.
BMW de buranın. Aynen öyle.
Ah, vallahi adamlar <laughs> araba piyasasını
Zaten Volkswagen grubu şu an ben sadece Almanya'daki markalardan bahsettim. Volkswagen grubuna mesela Lamborghini ait, ondan sonra Skoda ait, Seat ait.
tüm oo
Yani daha birçok marka var.
her şeyi ele geçirmişler vallahi emme. Yani şey yok.
Aynen öyle. Bu arada bu konuda tekrardan üstüne de şey yapalım.
Spor handbolun kökeni Almanya'dadır.
Şubat ayında TOGG'un fiyatı açıklanacakmış.
Evet.
Şu an bence herkes onu bekliyor. Allah nasip eder de açıklanırsa bir sonraki arabam farklı bir arabaydı ama TOGG'u hayal etmeye başladım.
<laughs> Tak. Aynen.
<laughs> TOGG'u oradan alıp burada kullanmayı çok hayalimde şu an. Yani hedeflerim arasında. <laughs>
İnşallah emme. Vallahi inşallah hayırlı bir şekilde tamamlanıp fiyatı da açıklanırsa müthiş.
İnşallah, inşallah.
Almanya'da okur yazarlık oranı fahiş bir şekilde %99 yüksek. Ne okur yazarlık oranı? Ya okur yazarlık oranı %99 demek oluyor bu.
Aynen öyle. Zaten Almanlar kitap kurdu diyebilirim ya. Yani belki yeni nesilde bu kesinlikle yok ama benim neslim ve ondan önceki nesli baz alacak olursa, yani benim neslimle ben ondan önceki nesil derken benim jenerasyonumla ondan önceki jenerasyonu baz alacak olursak kesinlikle kitap kurdu. Mesela bugün kitapçıyı gördün, karşılıklıydım ha.
Eyvallah. Evet, bir çocuklara özel, evet.
Biri sırf çocuk, biri sırf büyüklere özel.
O gerçekten güzeldi. Bizde de çocuklara özel bir kitap şey olsa aslında güzel olur.
Aynen ama azalıyor. Dünyanın her yerinde olduğu gibi maalesef.
Evet. E-kitaplar falan da var. Video falan filan derken işler şey oluyor. Peki emmi Almanya'ya geldiğimizde yememiz ya da içmemiz gereken 3 içecek veya yemek.
3 içecek veya yemek. Tamam, o zaman şöyle başlayalım.
Ne?
Kesinlikle patates kızartmalarını deneyin. Farklı çeşitte bin bir türlü çeşit, soslu olarak da farklı şeyleri var. Ekmeklerini mutlaka deneyin. Bin bir çeşit ekmek var.
Ondan sonra Franzbrötchen dediğimiz Hamburg'a özel bir tatlı var. Onu mutlaka deneyin.
İçecek.
Tatlılarını da. İçeceklerinde Spezi'yi deneyin. Yani Fanta ile kolanın karışımı dediğimiz işte.
Spezi karışımı.
Onun Schwip Schwap, yani burada şimdi marka olmuş olacak ama birçok farklı markaları var işte.
Şimdi <laughs>
Oradan onu deneyebilirler. Ya onun haricinde Almanya içecek dediğiniz zaman genelde akılda zaten daha alkol içerikli içecekler geliyor.
şeyleri geliyor.
O yüzden oraya ben fazla yorum yapmak istemiyorum.
Eyvallah. Tamamdır Emre.
<laughs>
O zaman Emre başka da söylenecek aslında genel olarak kabaca her şeyin üstünden geçtik gibi. Ha geldik. Ben buranın şeyiyim. Turistiyim. Ve ucuza yemek. Öğrenciyim.
Aynen.
Nereden bulacağım ucuza yemek? Buranın BİM'i A101'i nerelerdir?
Aynen. Buranın BİM'i A101'i
Özel bir şey, kartları martları bir şeyleri var mıdır?
aynen öyle. Lidl var.
Lidl,
Netto var.
Netto, Aldi.
Aldi var. Ama Lidl ile Aldi bu konuda zaten en uzmanları.
En uzman.
Kaufland var büyükler arasında. Biraz daha bizim Migros tarzında.
Kaufland, Migros gibi.
Daha büyük ama orada da fiyatlar uygun. Yani bu üçün mutlaka her yerde var.
Evet.
Birinden birine girin, en uygun oradan alışverişinizi yapabilirsiniz.
Benim sorular bitti mi?
Eyvallah.
O zaman
Sorunuz olursa arkadaşlar bu konuyla ilgili zaten diğer konularda da olduğu gibi mutlaka yorumlara özel DM'den de atabilirsiniz. Yine bazı arkadaşlar DM'i de seçiyor. Hani eğer yorumlarda atmak istemezse.
evet.
O şekilde oradan biz elimizden geldiğince hani ya da araştıraraktan size doğru olan bilgiyi ulaştırmaya çalışıyoruz. Destek atmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın, paylaşmayı unutmayın. Bunu neden sürekli söylüyoruz? Bunun bu arada ufak bir şeyini yapmışlar, araştırmasını. Bir şeyleri söyledikten sonra direkt otomatikman yapıyormuş.
Söyledik, söyleyince. Evet.
Arkadaşlar desteklerinizi esirgemeyin. <laughs>
Evet arkadaşlar, o zaman kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Güle güle.
Görüşmek üzere.